Merhaba Kaan.
Merhaba Umut.
Pazartesi maçları dışındaki maçlar oynandı. Önemli sonuçlar var. İstersen direkt konuya girelim. Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Fenerbahçe bu hafta da galibiyetle ayrıldı. Zaten arkasında bir rüzgarı almış durumda. Psikolojik olarak hem transferlerle hem de gelen sonuçlarla bir yukarı çıktılar ve iyi de gidiyorlar. İstedikleri sonuçları ala ala gidiyorlar. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı? Sence aksayan noktalar var mı? Takım iyiye gidiyor mu?
Abi ben kadroları gördüm maç başlarken. Göztepe'de yine Guilherme var sağ açıkta. Yani sağ açık mı sol açık mı gerçi tam belli değil. Değiştiler Halil'le de. Yani yine çıldırmamak elde değil. Guilherme gittiği takımda yine oynuyor. Trabzon'da çok kötüydü. Bu maçta yine ilk 11'de. Ben artık menajerlerin bazı oyuncuları oynatmaktan para aldığını düşünüyorum. O yüzden onu görünce ben beraberlik fikrimden vazgeçtim. Direkt Fenerbahçe'ye döndü İbre. Çünkü Fenerbahçe'nin orta sahası, Pelkas da geldi. Pelkas da gole yakın bir oyuncu. Gol içgüdüsü olan bir oyuncu. O da golünü attı zaten arka direkte. Fenerbahçe'de bu maç her şey yolunda gidiyordu. Ta ki ikinci golü yiyene kadar. İkinci golü yiyince 3-2'ye gelince maç biraz panik başladı. Cisse'nin kaçırdığı goller de son dakikalarda tehlike yarattı Fenerbahçe için. Zaten Serdar Aziz ve Nazım Sangare'nin inanılmaz hataları Fenerbahçe 2 gol yedirdi. Altay son dakikada bir üzerine gelen top vardı. Onu kurtarması önemliydi. Tabii tartışmalı bir penaltı pozisyonu da var. Tisserand'la Atınç arasında. O da yani hakem penaltı verse kimse bir şey diyemezdi. Fenerbahçe'de ne yazık ki Valencia yine skandal bir performans sergiledi. Valencia'nın en önemli özelliği depar atıp topla dribling yapması. Ama bu özelliğini hiç sergilemiyor. Kendisini pas istasyonu gibi düşünüyor. Yani pas istasyonu gibi oynayacak bir Valencia'ya Fenerbahçe'nin hiç ihtiyacı yok şu anda. O bölgede değerlendireceği daha farklı oyuncuları var Fenerbahçe'nin. Yine Fenerbahçe olumlu nokta Caner'in açtığı ortadan 3. golünü buldu Fenerbahçe kornerlerde. İlkini Gökhan atmıştı, ikincisi Samat'ta. Bugün de Serdar Aziz attı golü. Atınç ıska geçti topu. Ama bu Serdar Aziz'in yani ağzı da çok bozukmuş. Seyircisi olduğu için maçlar tüm dediklerini duyuyoruz. Ya hakeme de Allah sabır versin. Yani bu oyuncuya sahada sabretmesi gerçekten mucize. Bugün bence Serdar'ın atılması gerekiyordu kesinlikle. Hakem tolerans gösterdi. Yani biraz duygularını kontrol etti hakem. Gerçekten iyi bir sabrı varmış.
Sonrasında bir de Fenerbahçe'de şu hoşuma gitti. Fenerbahçe'de bir kural olmuş. Birinci kural, Sosa'yı gördü mü topu Sosa'ya atacaksın. Yani öndesin, arkadasın önemli değil. Yani Sosa'ya bir güven vermiş hoca. Herkese de bunu söylemiş belli ki. Sosa'yı gördüğü anda herkes topu Sosa'ya iletiyor. Ozan için de şöyle bir avantaj var. Süper Lig'de hakemler Ozan'ı yani çocukları gibi seviyor mu artık, korumak mı istiyorlar? Ozan'a değdiği anda rakip futbolcu hemen faul alıyor. Bu da Fenerbahçe için artı bir avantaj. Benim söyleyeceklerim bu kadar Fenerbahçe ile ilgili. Fenerbahçe ne çok iyi ne çok kötü. Yani takımın oturması için süre lazım belli. O zamana kadar da böyle ya berabere ya bir farklı galibiyetlerle ilerlemeye çalışacaklar. Sen nasıl buldun Fenerbahçe'yi, Göztepe'yi?
Fenerbahçe konusunda şunu söyleyebilirim. İlk etapta transferlerinde genellikle bir şekilde tabela yapacak oyuncuları transfer ettiler. Bu çok olumlu. Bugün de mesela Pelkas ilk maçında skoru buldu. Bu önemli. İkinci olarak Ozan'a değineyim. Ozan da son dönemde önemli sayıda tabela yapmaya başladı. Hem milli maçta attığı gol hem de bugünkü asisti önemli. Nazım konusuna ben de değinmek istiyorum. Serdar Aziz'le ilgili şunu söyleyebilirim. Serdar Aziz'le ilgili Fenerbahçe'nin gelecek planı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hani Serdar Aziz'in hata yapması Fenerbahçe için çok kritik bir şey değil bence. Atılmama konusunda şunu söyleyebilirim. Bence senelerdir zaten atılmıyor. Benim izlediğim Süper Lig tarihinde bir Felipe Melo'dur bir türlü atılmayan oyuncu. İki de Serdar Aziz'dir. Nazım konusuna gelirsek Nazım'la ilgili Fenerbahçe'nin gelecek planları var. Bu yüzden Nazım'ın nasıl hata yaptığı çok kritik Fenerbahçe için. Fenerbahçe'nin sağ beki bu şekilde savunmada aksayamaz. Ya yenen golde inanılmaz hatası var. Ya bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Nazım'ın bu konuda kendini geliştirmesi lazım. Teknik ekibin de Nazım'ın üzerine titremesi lazım. Çünkü Fenerbahçe onu düşünerek bir gelecek planlaması yaptı. Şu an bu sezon Gökhan Gönül olduğu için problem olmayabilir ama gelecek için oraya yani finansal olarak da bir sıkıntı. Oraya tekrar bir oyuncu bakması yani ve böyle hata yaparsa yedek için de bir oyuncu daha bakması gerekir. Bu da Fenerbahçe için hem futbol anlamında hem de finansal anlamında sıkıntı. O yüzden bu sorunu çözmesi lazım. Fenerbahçe ile ilgili ben şunu sevdim. Hücumda en kısa sürede sonuca gitmek istiyor futbolcular. Hani daha böyle kontrollü oyundansa direkt gitmeye çalışıyorlar. Ben o yönünü sevdim.
Son dakikalarda savunmada verdikleri hata, o Altay'ın iki hamlede tuttuğu top bence sıkıntılı bir sinyal. Altay olmasa orada da tekrar Göztepe beraberliği sağlıyordu. Bence bunun üzerine düşmesi lazım Fenerbahçe'nin. Bugün o golü yememiş olabilirler ama yarın bu sıkıntı yaratabilir. Penaltı pozisyonuna ben penaltı olduğunu düşünüyorum o pozisyonun. Son olarak da Göztepe'nin kalecisine değineyim. Ben atletik buldum kaleciyi. Yani son dönemde gördüğüm en böyle hız ve sıçrayış kombinasyonunun yukarıda olduğu kaleci diyebilirim. Yani beğendim. Atletizmini beğendim kalecinin. İrfan Can'dı ismi.
Evet, İrhan Can Eğribayat. Bu maça çok iyi hazırlanmış, o belli. Çünkü diğer maçlarda bu kadar etkili değildi. Bu kadar iyi bir performansı yoktu. Kafa olarak kendini bu maça hazırlamış belli. Nazım'da da şöyle bir sıkıntı var. Yani belki de şöyle, ilk yarıda çok fazla öne gitti. Çok fazla ataklara katıldı. Çok etkiliydi. Belki yorgunluktan dolayı ilk maçından, sakatlıktan da geldi. Yorgunluktan dolayı belki bu hataları yaptı. Çünkü yani o pozisyonda yere düşüyorsan rakibi de düşür. Oradaki hatası çok büyük. Yani kendini yere attı. Hakemden faul bekledi. Yani o öbür adamı da düşür. Hakem faul verirse verir. Vermezse de karşı tarafa versin. Bu arada penaltı tahminimiz tuttu Umut. Karşılıklı penaltı oldu hatta.
<laughs>
Hakemin geçmişinde penaltılara çabuk gittiğini gördük. O yüzden ben öyle bir yorum yaptım. Ya umarım verdiğimiz öneriler yerine gitmiştir, ulaşmıştır, kazandırmışızdır.
Evet. Senin penaltı tahminlerin tutuyor zaten. Bu bir gelenek oldu.
Aynen. O zaman Trabzon'a geçelim. Trabzon'da sular kaynamaya başladı. Eddie Newton çıkardığı kadro, oyuncu değişiklikleri çok eleştirildi. Başakşehir'de sana nazire yaparcasına 2 gol attı ve ilk galibiyetini aldı.
Yani Başakşehir'in bu maçtan galibiyetle ayrılması benim için sürpriz oldu. Gerçi goller gene çok ekstra vuruşlarla gelen goller. Hani daha böyle nasıl diyeyim, daha organize ataktansa daha böyle ekstra iki vuruşla gelen gol. Hem İrfan Can'ın hem de Visca'nın şutları çok ekstra goller. Bakalım hani bu maçlık mesela gol sorununu çözmüş gibi duruyor Başakşehir ama ilerleyen dönemde nasıl olacak göreceğiz. Başakşehir konusunda şunu diyebilirim. Okan Buruk'un Rafael'i değerlendirme biçimini sevdim. Esnek hocaları ben beğeniyorum. Okan Buruk da bu konuda iyi. Yani bu yönden Okan Buruk'u takdir ettim. Newton için vakit daraldı. Bence bu şekilde giderse önümüzdeki hafta gider.
Çünkü Türkiye'de en sabırsız taraftara sahip kulüp hangisi diye sorarsak muhtemelen herkes Trabzonspor diyecektir. Trabzonspor için hep şey denir, hani şehir futbolla yaşayıp hayatını devam ettirir derler. O yüzden herkes de futbolla ilgilidir. Ve bu konuda da çok sabırlı değillerdir. O yüzden ben teknik direktörünün çok uzun kalacağını düşünmüyorum. Orada da Abdullah Avcı sesleri var. Yani emin değilim. Orada orta saha kurgusu Abdullah Avcı'nın isteyeceği düzeyde olur mu olmaz mı pek emin değilim. Sen ne diyorsun hem maç için hem de Abdullah Avcı söylentileri için?
Bence Başakşehir maçının yıldızı Okan Buruk'tu. Bu seyircisiz maçların avantajı kenardaki hocaların hareketleri, sesleri, takım talimatlarını duyabilmemiz çok güzel oluyor bir yandan da. Okan Buruk takıma verdiği talimatlar, yani kenardan sürekli faul yapma, işte önde bas, sürekli öne çıkarmaya çalıştı takımını. Çünkü Trabzon'un belliydi yani geride yeni iki stoperi, daha hiç uyumları yok. Sol bek yeni. Yani ön tarafta baskıyla rakibi şaşırtmaya çalıştı. Başarılı da oldu. Okan Buruk bence bu ligin yani en iyi 3 hocasından biridir. Trabzon tabii o Nwakaeme'nin eksikliğini çok fazla hissetti. Sıkıştığında topu hep Nwakaeme'ye atıp bir ileri çıkması her zaman Trabzon rahatlatıyordu. Ya umarım Nwakaeme'nin problemi büyük değildir. Haftaya da oynamazsa takım depresyona girer. Yani bu şekilde devam edemez. Sadece Abdülkadir'in üzerine binen yükler. Ekuban da yok. Yani Ekuban olsa Afobe Ekuban aslında müthiş ikili bence. Ama Ekuban ya sakat. Bugün de haber çıktı koronavirüse yakalandığına dair. Yani sürekli problemi olan bir oyuncu. İşte ben böyle oyunculara karşı çok sert tutumum var. Çünkü yani sürekli para ödüyorsun bir elemana ama işe yani haftada 2 gün geliyor. Yani böyle bir elemanla devamlı çalışman mümkün değil. Ekuban da böyle bir oyuncu. Parmağın da koronavirüse yakalandığı söyleniyor yine aynı şekilde. Yani bu kadar problemin olduğu yerde Eddie Newton'da fazla yapabileceği bir şey yok. Taraftara sabırlı ol demek de pek olası değil. Çünkü Eddie Newton bir istikbal de vaat etmiyor Trabzonspor taraftarına. Bakalım önümüzdeki hafta Trabzon için zor geçecek Nwakaeme eğer dönmezse. Umarım Trabzon bir iki hamleyle kendini toparlar.
Bu arada ben Edin Visca'nın golünde de Uğurcan'ın pozisyon almasının hatalı olduğunu düşünüyorum. Biraz bana sanki fundamental hatası gibi geldi.
Bu arada Lewis Baker'ın da uzaktan şutlarının etkili olduğunu söylemek lazım. O da orta sahada yeri değişmez olacağını gösterdi Trabzon'da.
İstersen bir de Karagümrük Kasımpaşa maçını konuşalım. Verdiğin tahmin bizi yanılttı. Yani açıkçası hayal kırıklığı yaşıyorum. Bilmiyorum. Beklemediğim yerden yedim bu darbeyi. Ne diyorsun? Nasıl oldu bu maç?
Ya bir kere maçı ya gerçekten çok üzgünüm ben de. Maçı bir kere Karagümrük Kasımpaşa maçı derbisi diye şişirip şişirip sunmaya çalışıyorlar. Ya böyle derbiler hep dostluk ortamında geçiyor ondan sonra. Takımların hırsları azalıyor. Oradan dolayı bir darbe yedim. İkinci darbeyi de hocadan yedik. Şenol Can 3 değişiklik yaptı. Tamam, 3 değişiklik takımı ateşleyecek aslında. Ama oyuna giren oyuncular Jimmy Durmaz, Atıf Şeju, Mevlüt Erdinç. Ya 3 tane loser oyuncuyu sen oyuna alıyorsun. Sonra galibiyet bekliyorsun takımda. Ya bizim orada bekleyen Ramazan Civelek var. Al abi Ramazan Civelek'i oyuna. Zaten ilk 11 başlatmamışsın. Ramazan'ı da aldı oyuna 90+3'te. Mevlüt'ün kalenin dibinden kaçırdığı bir gol var. Herkesin izlemesini öneriyorum. Yani ben şoka soktu beni ya bu hafta Karagümrük. Gerçekten ya inancımı yitirdim Karagümrük'e. Çok üzgünüm ben de. Hatay Spor'u konuşacaktık Umut bu hafta. Bir takipçilerimizden gelen yorumlar üzerine Hatay'a değinelim dedik ama Hatay'da 14 oyuncu koronavirüse yakalanmış ya.
Maalesef öyle. Yani bu milli takım arası en çok Hatay'a darbe vurdu. Yani bu korona işini nasıl çözecek bu sezon bilmiyorum. Yani Hataylı futbolculara da geçmiş olsun diliyorum. İnşallah en kısa sürede iyileşirler. Yani dediğin gibi bu hafta bir de daha böyle bir izleyicimiz istediği için daha böyle konsantre izleyeyim diye ayarlamıştım kendimi Hatay maçını.
Dadaşlarla oynayacaktı bir de. Rakip de iyi.
Evet, güzel maç olacaktı. Ama işte bu olay çıktı ortaya. Bilmiyorum. En kısa sürede hepsinin toparlanmasını diliyorum.
Ya bu milli maç çok rezil bir durum oldu. Zaten herkes korona endişesiyle evine kapanmış. Ülkesinden çıkmıyor. Oyuncuları karantinaya alıyor herkes. Bir aksilik olmasın diye kulüpler o kadar imtina gösteriyor. Hop bir milli maç arası. Bu memleketine giden oyuncular ailelerine gidiyor. Geleni gideni oluyor. Afrika'ya giden oyuncunun farklı bir münasebeti var. Avrupa'ya giden oyuncular Avrupa'da zaten çok yüksek sayılar. Yani çok ya gerçekten yapılmaması gereken bir düzenlemeydi. Bence çok büyük darbe vurdu bütün takımlar. Ronaldo da biliyorsun koronavirüslü testi pozitif çıktı. İtalya'ya dönüşü olay oldu. Ya burada çok büyük hatası var UEFA yönetiminin.
Ben de sana katılıyorum. Hem UEFA'nın hem FIFA'nın ya bu konuda ciddi hatası var. Yani olacak iş değil ya. Şu an takımlardaki korona sayısı artmış durumda. Bir milli maç arası oldu, döndü. Her yerden korona pozitif haberleri çıkıyor. Ligimizde de örnekleri var. Beşiktaş'ta mesela Mensah da korona testi pozitif çıktı. Afrika'da milli takımdan dönüşünde. Eğer ısrar ediyorsa da bence gelecek futbolcu izole bir otelde kalacak. Çıkmayacak. Otelden stada, stat'tan otele ve direkt havaalanına gidip uçaktan dönecek. Yani bazen futbolcular da bilinçli olmuyor bu konuda. Özellikle yaşı daha genç olanlar. Bilmiyorum ben ya bu ligin ilerleyen döneminde daha da büyük sorunlara yol açabilir. Daha kritik haftalarda bunlar gelirse daha büyük sorunlar olabilir. Yani buna bir an önce bir çözüm bulunması lazım.
Milli takımı da biraz konuşalım yine. Şenol Güneş'e sallamıştık geçen programda da. Ya bu programda da yine üzerine konuşmak istemiyorum ama ya şu Cengiz Ünder kalitesindeki bir oyuncu ya nasıl 11 başlamaz? Herhalde maç eksiğini hadi verdik. Ondan sonra da oyuna son dakika iki oyuncunun girmesi de yine şok etkisi yarattı herkeste. İki maçta, hatta 3 maçta 3 beraberlik. Takım oyunu hükmedemiyor bir türlü. Öne geçemiyor. Yani ben milli takımda bu kadar kaliteli ayak olmasına rağmen galibiyet alamamasını başarısızlık olarak değerlendiriyorum. Tabii Şenol Güneş'in yeri garanti ama biraz sistem değişikliğine gitmesi şart.
Bence mantalite değişikliğine gitmesi şart. Bir kere mesela şu stoper ikilisiyle bizim bu kadar gol yememiz de bence garip bir durum. Yani
Ve orta sahada defansif oyuncuyla oynuyoruz yani.
evet, ki ben onu çok yanlış buluyorum futbolda. Zaten bence Şenol Güneş'in en büyük sıkıntısı o. Yani her maçta kurduğu orta saha kurgusu yanlış. Ya Mahmut Ozan, Okay Ozan, yani ben buradan bunu teknik direktörlerimize söylemekten yoruldum. Teknik direktörler aynı hataları yapmaktan yorulmadılar. Yani modern futbolda oradaki oyun kurucu özellikle orta sahaları sayısını arttırmaya çabalıyor teknik direktörler. Ya mesela Guardiola ısrarla mesela orada defansif orta sahayı bile klasik bir defansif orta saha değil. Yani oradan pas dağıtımı yapabilen, savunmadan orta sahaya bağlantı yapabilen bir oyuncu arıyor. Klopp bu sezon Thiago'yu alabilmek için çok çabaladı oraya. Ya herkes bu vizyondayken bizim teknik direktörlerin ısrarla bu ya basit şeyi görememeleri beni çıldırtıyor adeta. Yani ben hep aynı şeyi söylüyorum. Futbol yani atletizm veya güreş değil. Ya fiziksel mücadelesi çok yüksek olan oyuncu birinci gereklilik değil. Birinci gereklilik topla ilişkisinin iyi olması. Yani Topla ilişkisi iyi olmadığı sürece istediği kadar koşsun, istediği kadar güçlü olsun, bir anlamı yok.
O zaman buradan topla ilişkisi iyi olan bir hocanın topla ilişkisi yeterince iyi olmayan takımına geçelim. <laughs> Sergen Hoca'nın takımı bu hafta yattı.
Geçelim.
Haftaya bakalım nasıl bir performans sergileyecek.
Bakalım yani bu süre Beşiktaş için nasıl değerlendirildiğine göre değişebilecek bir süre oldu. Yani iyi değerlendirilirse çok uzun bir zaman ve hani sonuçlarını alabileceği bir zaman. Bakalım, ben gerçekten merak ediyorum. Sergen Yalçın'ın da nasıl bir orta saha kurgusuyla çıkacağını merak ediyorum. Yeni transferlerin performansını da merak ediyorum. Sağ bek ve kanada alındığı iki futbolcu, bir Rozier bir de Ghezzal. Bakalım, onları da merak ediyorum. Bu arada şeye de değineyim. Biraz Ahmet Nur Çebi'nin ve Sergen Yalçın'ın açıklamaları da ortalığı biraz germiş gibi duruyor. Yani daha lig yarışının başındayken hani bunu çözmeleri lazım. Belki de sadece kendilerini yanlış ifade ettiler. Arkada belki araları daha iyidir, onu bilemiyorum. Ama hani ikisi de zaten konuşarak çözebilecek insanlar. Bir an önce konuşsunlar, uzatmasınlar eğer bir mesele de varsa. Yani çünkü mesele konuşulmayınca büyür. Buradan onlara da o tavsiyeyi vereyim. Bir mesele yoksa da zaten sıkıntı yok.
Ya basın toplantısında da herkes vardı. Sergen Hoca yoktu. O da benim dikkatimi çekti. Vida'nın indirim yapmadığı takımdan ayrılacağı da söyleniyor. Vida sence oynayacak mı oynamayacak mı artık Beşiktaş'ta? Geleceği ne olacak? Ne düşünüyorsun? Böyle değerli bir defans oyuncusunun takımdan ayrı tutulmasına nasıl bakıyorsun?
Şöyle, Vida değerli bir oyuncu. Yani belli iyi yanları da var. Ama Beşiktaş'ta hiçbir zaman aldığı maaşın karşılığını veremedi. Ya benim fikrim veremediği yönünde. Ben Montero'yu da beğeniyorum. Montero'nun yerinin ben stoper ikilisinde garanti olduğunu düşünüyorum. Yanına kimi geleceğim belirsizliğini koruyor. Ya artık o Vida mı olur, Wellington mu olur? Hocanın tercihi olacak. Ya bana kalırsa Vida Montero ikilisi daha iyi bir ikili ama eğer uzun vadeli planı yoksa da yani oynatmayabilir. Ona da bir şey diyemem. Orada genç Erdoğan da var. O da değerlendirilebilir. Bakalım.
Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da Sevilla'ya giden Fernando'nun açıklamaları vardı benim dikkatimi çeken bu hafta. Şöyle dedi: Galatasaray'a geldiğimde kariyerim düşüşe geçti ama Sevilla'ya tekrar döndüğüm için çok mutluyum. Fernando Galatasaray için çok önemliydi gerçekten. Gitmesi biraz ani oldu. Fatih Hoca'nın da bence istediği bir olay değildi. Yerine de iyi bir adam bulamadılar. Tam senin tarzın bir oyuncu.
aslında. Ne diyorsun? Alanya maçı öncesi kulüp biraz gergindi. Hala Belhanda Feghouli haberleri var. Ben bu maçın gergin geçeceğini düşünüyorum. Senin yorumuna da katılıyorum. Kırmızı kart olması ihtimali yüksek maçta. Alanya'nın da sol açığı çok tehlikeli bir oyuncu. Dikkat etmek lazım.
Alanya enteresan bir ileri hattı oluşturdu. Gerçekten tehlikeliler o konuda. Ben formda başlamalarında yani normal olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın da bazı sorunları var. Özellikle orta sahadaki sıkıntısı hala çözülemedi. Ben bu maçta sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum. Ve eğer biraz hani tökezlerse Alanya farklı bir sonuca da gidebilir. Yani o yüzden
Hatay maçı gibi yani.
o kadar olur mu bilmiyorum ama yani fark olur. Yani o yüzden Galatasaray'ın bütün maç full konsantre çıkması lazım. Yani mini maçta umarım bu haftaya iyi hazırlanmıştır Galatasaray. Çünkü konsantrasyonları düşürürse ben Alanya'nın cezalandırma konusunda sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum.
Kasımpaşa gibi olmaz yani. Bir de bırakmazlar.
Bırakmazlar. Yani gelir peşi gelir.
Yani şöyle yazabilir miyiz altyazıya? Alanya fark yapar. O kadar da değil.
Hadi yazalım, seni kırmayalım. Alanya fark yapar.
İnşallah. Yine o zaman Saadettin bir Alanya fark yapar yazarsa memnun oluruz. Ben Fatih Hoca'ya güveniyorum. Bu maçta Fatih Hoca Alanya'ya puan bile koklatmaz. Dersine çok iyi çalışmıştır Fatih Hoca.
Ben de öyle olmasını umuyorum. Son dönemde sanki biraz Fatih'in de konsantrasyonu dağılmış gibi görüyorum. Umarım milli takım arası ona da iyi gelmiştir.
Tabii tabii. Onun da bir araya ihtiyacı vardı. Avrupa, Türkiye, Avrupa, Türkiye çok yoruldu. O yüzden biraz dağınıktı. Bu maçta bence takımı toparlayacak. Bir de sana şeyi sormak istiyorum ya. Biz hala haftada bir maç izliyoruz Umut. Bu 40 maç nasıl oynanacak?
Muhtemelen ilerleyen aşamalarda daha sık maçlar izleyeceğiz ve bu futbolcuları da yıpratacaktır. Fiziksel olarak ben takımlarımızın hiçbir zaman öyle çok iyi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sakatlıklar umarım artmaz. Zaten korona belası var. Bir de sakatlıklar sıkıntı yaratmaz umarım.
Belki şey de olabilir. Hatay'ı atabilirler ligden. <laughs> Zaten maçları oynayamıyor yani. Ya da bazı, ya koronası çok olan takımları kenara alsınlar. Önümüzdeki seneye kalsın onlar. Ya böyle lig bitmez ki abi. 40 maç nasıl oynayacaksın sen ya 40 maçı böyle?
Sahada kalan ligi alır.
Ya da oynanmayan maçları yani iki takıma da birer puan verip geçecekler artık. Yani yapacak bir şey yok.
Ya zaten mesela Hatay'ın şöyle bir 4 hafta oynamaması demek büyük bir belirsizlik demek.
Ya sırf Hatay'ı etkilemiyor ki olay.
Bir de bunun sayısı nedir mesela? Hani kaç olursa maç oynanmıyor. Onun da belirlenmesi lazım. Bence bu arada Hatay'ın maçlarını oynamaması normal.
Ama ya bunun bir sayısı mı var? Hani onun üzerine çıkarsa mı şey yapmıyor? O zaman mesela 10 tane sakatı olunca da takım maça çıkmayacak mı? Nasıl olacak? Ya bunun
Ya şey yap, bay takımla oynat öbür kalan takımı Erzurum'u mesela. Beşiktaş'la oynasın mesela, maçı aradan çıksın. Ya bunları biraz bence hızlı çözümler üretmek lazım, yoksa lig böyle bitmez.
öyle bakalım. Yani o durum sahiden bir belirsizlik yaratıyor. Nasıl olacak ben de bilmiyorum.
O zaman bu hafta da değerlendirmelerimizi yaptık. Yarın için bir maç skorun var mı? Galatasaray Alanya.
3-1.
Alanya.
Evet.
Wow. O zaman ben de 1-1 berabere biter diyeyim. İki takımı da üzmeyelim.
<laughs>
Teşekkür ederim Umut. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
İyi haftalar dilerim sana, herkese, seyircilerimize.
Ben de herkese iyi haftalar diliyorum. Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz bir dahaki programda.
Hoşça kalın.